Arkadaşlar, ben Sri Lanka'dan ayrıldım. Maldivlere geldim. Maldiv'de bu ikinci günüm ve maalesef otel ararken toplam 10 saniye içerisinde donuma kadar soyuldum. Maalesef bir kuruş paramı bırakmamış. Dolar, euro, Türk lirası, neyim varsa her şeyimi çalmış. İki tane çocuk, küçük çocuk, güvenlik kamerası görüntüleri var. Bir tane kameraya yakalanıyorlar maalesef. Polis şimdi küçücük bir adadayım. Adanın uzunluğu toplasam 1 kilometre yok. Eni de yani 300-400 metre. Küçücük bir adada iki tane lokal çocuk bisikletle geliyor. Benim çantayı, sırt çantasını alıyor ve hemen 2 saniye içerisinde parayı alıp gidiyor. Bayağı yüklü miktar. Donuma kadar soyuldum. Bir kuruş param kalmadı şu anda. Bakın, Maldivler'deyim. Dünyada paraya herhalde en fazla ihtiyacı olan yerde bir kuruş parasız kaldım. Şimdi otellerle konuşup artık bedavaya kalmaya çalışacağım.